Arkadaşlar, bugün sizlerle Woo Network, kısa adı Woo olan bir borsa tokenini inceleyeceğiz. Öncelikle bahsedeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, grafiğine baktığımızda görmüş olduğu en düşük fiyat seviyesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki sıfırlı ve iki rakamıyla biten bir şeymiş. En yüksek fiyat da arkadaşlar bir dolara kadar gelmiş arkadaşlar. bir dolar altmış sente kadar gelmiş ve arkadaşlar şu anki fiyatı ise kırk üç sent. Arkadaşlar, bu token'ı incelememin özellikle sebebi bir borsa token olması ve borsasının da oldukça kaliteli ve oldukça da düşük komisyonlar alması arkadaşlar. Aşağıda referans linkim mevcut. Referans linkimle borsaya üye olabilirsiniz. Ben bu borsayı da aktif bir şekilde kullanmaktayım arkadaşlar. Ve bu borsadan arkadaşlar Woo coin alarak stake yapabiliyorsunuz. Ben de aynı şekilde Woo coin alarak stake yaptım arkadaşlar. Ve yirmi dört saatlik hacmine baktığımızda arkadaşlar yirmi sekiz milyon dolar olduğunu görmekteyiz. Çok yüksek bir hacme sahip arkadaşlar ve bu zamanında yüz milyon dolar hacim görmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle grafiği biraz oynattığımda, evet geçtik yüz, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil olan sayının altında yüz yedi milyon doları görüyorsunuz arkadaşlar. yüz milyon dolara kadar ulaştı. Gelecekte arkadaşlar çok iyi yerlere geleceğini düşündüğüm bir proje kendisi. Borsasını da aktif olarak kullanmaktayım. Çok güzel bir borsaya ve borsa arayüzüne sahipler arkadaşlar. Web arayüzünde de benim söylediğim şekilde tanıtmışlar borsalarını arkadaşlar. Üstün emin yürüt, emir yürütme, sıfır ücret, ticaret ve tamamen özelleştirebilir. Ticaret çalışma alanları için derin likiditeye sahiptir vesaire arkadaşlar. Borsasını bu şekilde tanıtmışlar. Ve arkadaşlar aşağıdan referans linkime üye olmak isterseniz borsasına üye olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün de bahsedeceklerimiz bu kadar. Bu tarz bilgilere ulaşmak ve kripto paralar hakkında daha çok bilgiye ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.